Evet arkadaşlar, telefonun dinlendiğini nasıl anlarsınız? Telefonum dinleniyor mu? Başkalarının sizin telefonu dinlemesi için sizin telefonun mikrofonuna ulaşması gerekir. Diğer markalar için video yaptık. Sizden gelen yorumlar Samsung için istemişsiniz. Samsung için yapıyoruz bu videomuzu. Ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Ayarlar bölümünden gizlilik ayarları, uygulama izinleri, mikrofon. <clears throat> İşte burada mikrofon izinleri. Hangi uygulamaların sizin telefonun mikrofonuna erişebildiğini burada görüyorsunuz. Karşısındaki tiki kapatıp açabilirsiniz. O zaman mikrofonu açık ve kapalı. Burayı sık sık kontrol edin. Tanımadığınız, bilmediğiniz bir uygulama sizin telefonun mikrofonuna ulaşıyorsa derhal o uygulamayı buradan kapatın. Kendi telefonunuzda aynı şeyleri yapabilirsiniz. Samsung telefonlarda. Telefonun mikrofonuna ulaşma izni verdiğiniz uygulamalar bu şekilde çıkıyor. Android erişilebilirlik seti. Tüm uygulamalar burada. Sizin tanımadığınız, bilmediğiniz uygulamaları buradan kapatın. Arkadaşlar, Samsung telefonlar, Xiaomi telefonlar ve iPhone telefonlar için videolarımız var. Sizden gelen yorumlara karşılık diğer markalarda çekeceğiz. Şimdilik istekleriniz bu kadardı. Teşekkürler, iyi günler.